Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Yengeç Burcu ve Yükselen Yengeç Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 2, 3, 4 Aralık için olacak. Pazartesi, Salı, Çarşamba bu 3 gün için yapıyoruz. Bakalım bu 3 gün içinde size neler bekliyor Yengeç Burcu. Yengeç Burcu niyet ediyorum, abone niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet Yengeç Burcu, bakalım genelin durumu nasıl bu 3 gün? Aşkta ilişkileri nedir? Durumunuz nedir aşkta ilişki? Evet, şimdi bakalım bu kehanet kartlarımız neler söyler bu 3 gün için. Ay, şeytan kartı. Bak, şeytan kartı birileri Yengeç Burcu bazı şeylerde sığınabilirsiniz. Bu 3 gün içerisinde özellikle yasaklara karşı biraz yasaklara karşı kendinizi tutmanız gerekir. Ve kötü alışkanlıklara bak dikkat edin. Yemeğe içmeye dikkat et. Fazlalığa bak, fazlalığı dikkat et. Fazla yememeye, fazla içmemeye çalış. Buradan böyle kartlar böyle söylüyor ve şeytan kartı diyor ki bir manipülasyonlar olabilir. Manipülasyonlar. Bak, kılıç altı. Ne gibi manipülasyon? Bak, bir değişim var. Belki bir ev taşıyorsun. Ev taşınmaya düşünüyorsun. Araba değiştirmeye düşünüyorsun. Bir yere gidiyorsun. Buradan biraz dikkat etmek gerekiyor. Şeytan kartı söyler ki bir manipülasyonlar olabilir. Ve pazartesi, salı, çarşamba hareketli bir günler var görüyor. Bir seyahatiniz var. Bir yere gidiyorsunuz bak. Yolda geçiyor. Birileri için bu kısa yollar olabilir. Birileri için uzun bir yollar olabilir. Savaş araba bir şey ilerlemeye başladı arkadaşlar. Ayrıca bu kart belki bu hırs gösterir. Çok bu 3 gün size için çok hırslanıyorsunuz görüyor. Bir şey hırsla yapıyorsunuz olabilir. Dediğim gibi seyahatler görünüyor. Bu 3 gün içerisinde işlerinizi yoluna koyabileceğinizi görüyorum. Hangi konularda bir sıkıntınız varsa bunu bak 3 gün içerisinde bazı şeyler yolunuza koyabileceğinize, güzel bir sonuçlar ulaşabileceğinizi görüyorum. Güzel bir günler görünüyor sizin için. Yengeç burcu savaş araba ne demek? Hareketli bir günler ama sonunda güzel bir sonuçlar ulaşacaksınız. Bir şey istediğiniz şeyler ulaşacaksınız. Savaş araba ayrıca ne gibi gösterir? Bir yeni yönde bir hareket var bak. Yeni bir özellikle bir durgunluk dönemi sizin için geçtiyse bu bir değişim gösteriyor. Ne demek? Hangi konularda durgunluk yaşadıysanız bu durgunluk bittiğini ve savaş araba bir hareket başladığını gösterir. Ve ilişki konusuna geçtik. Arkadaş ve çevre görüyorum bu 3 gün içerisinde. Tüm varlığıyla sana destek olmak istiyor bak. Partnerin bu 3 gün içerisinde her hangi konular ihtiyacın varsa tüm varlığı sana desteği çıkacak.
Bu ilişki seni çözümsüz bırakabiliyor. Neden? Hayal kırıklığı yaşamak, kaybetmek, yaşam, hayal kırıklığı yaşamak, kaybetmek, kaybetmiş hissetmek. Bu erkek izleyici için neden hayal kırıklığı yaşıyorsunuz anlamadım. Birlikte bir seyahate çıkıyorsunuz. Bak bir seyahat görünüyor. Bir seyahat görünüyor tabii ki bazı aranızdan. Bak buradan bazı konularda çözümsüz, bak partner seni bir konuda çözümsüz bırakıyor. Ne demek? Bazı şeyleri çözümü bulamıyorsun. Çok ısrarcı olabilir. Çok inatçı olabilir. Bundan dolayı biraz hayal kırıklığı olabilir. Ama görüyorum bir seyahatiniz var. Nereye gidiyorsunuz? Yengeç burcular. Ayar diyor. Güven problemi bak. Güvenmiyorsun. Bundan dolayı bak bir şey çözümsüz bırakıyor. Bir türlü güvenemiyorsun. Bunu hayal kırıklığı yaşıyorsun. Aynı zamanda entrikalı bir ilişki bak sizler tatlı dil kullanarak kandırıyorsun. Bak tatlı dil partnerine çok fazla bir konuda bak sana biraz tatlı dil kullanarak seni kandırıyor. Ne demek bu? Arkadaş ve çevre etki var. Belki partneri, arkadaşı, çevre ve düşkünlük var. Bak mesela sen ona bir konuda baskı yapıyorsun. Arkadaşlarla görüşmesin diye, arkadaşlara bir yere gitmesin diye. Ama o bir türlü sana tatlı dil kullanarak bir şekilde seni kandırıyor ve kaçamazlığı yapıyor. Ne demek? Yani sen görüşmek istemediğin arkadaşlarla yeni görüşüyor. Karma diyor. Yaşadığı olaylar gözlemle, ders aldığı süreçten geçiyorsun diyor. Kendinize suçlamayın, karmanı temizle, uyumu amaçlayan şeyler yap. Bu üç gün içerisinde karmanın temizle. Dediğim gibi bir vicdanını rahatlat. Rahatlatmak artık, vicdan rahatlatmak artık siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bunu söylemek gerekiyor. Toparlamak, izin istemek, sabit bakış açısı, kısa süreli ayrılık. Evet, kısa süreli ayrılık da görünüyor. Ne demek? Dinlemek. Biraz dinlemek ihtiyacınız var. Evet, bir partner ile bir gün görüşmemeye karar veriyorsunuz olabilir. Ya da dinlemek için arkadaşlarla gidiyorsun bak. Kafana toparlamak, dinlemek için, rahatlamak için arkadaşlarla buluşuyorsun. Evet, bundan dolayı birazcık belki ilişkilerde sorun yaşayabilirsiniz. Ama inan bilmiyorum, demek ki bazı yengeç burcu böyle bir rahatlamak Böyle bir arkadaşlarla zaman geçirmek de ayrıca bir ihtiyacın var senin. Evet Yengeç Burcu bakalım pazartesi senin nasıl bir gün sağlık konusunda işler, ilişki ve para. Pazartesi sağlık konusunda oy kılıç sekizlisi. Biraz görüyorum depresyon gibi belirtisi var. Çok fazla düşünüyorsun, olumsuz düşüncelere dalıyorsun ve kendinize bak, kendinize etrafına bu düşünceleri bir duvar örüyorsun. Onun için çok fazla düşünmemeyi boş ver. Kendinize dolduruşa getirmeyin. İşler konusuna bak, kupa yedilisi çok pazartesi günü çok, size öyle söyleyeyim, çok boş bir gün. İşlerde konusuna kupa yedilisi. Belki birileri bir alışverişe gidiyor pazartesi. İlişki de konusunda bak, bu nedense pazartesi günü senin için birazcık yorucu bir gün görünüyor. Kupa beşlisi. Ayrıca bak, geçmişe odaklıyorsun, geçmişe bakıyorsun, bak geçmişini aklına getiriyorsun. Artık olumsuzlukları düşünmeyin. Geçmişe yaşadıkları, geçmişinde kaldık. Bununla ilgili bir ders çıkart ve bırak. İleri bak, ileri dön, ileri bakmak gerekir ilişki konusunda. Kısa ayrılık olabilir dedim ya, bu pazartesi ilgili kısa süreli ayrılık ne demek? Biraz hayal kırıklıklar olabilir pazartesi gibi görünüyor. Bakalım şimdi salı günü Yengeç Burcu nasıl bir gün? Sağlık, işler, ilişki, para. Salı günü gayet bak enerji bu. Çok verimli görüyorum. Rahatsın, bir yere gidiyorsun çünkü bir güzel olaylar yaşayacaksın. Bir yere belki restorana, kafeye gideceksin, eğlenmeye gideceksin. Bir partiye gideceksin. Bunu da görüyorum. Enerji yükselteceksin. İşler konusuna bak. İşler salı günü öyle söylemem. Bir kavga tartışmalar olabilir meslektaşlarınız aranızda. Kimseye bir şey güvenme, kimse bir şey söyleme. Bunu bak, birileri bunu alıp herkese dağıtabilir ve bundan sonra sıkıntı yaşayabilirsin. Kimsenin arkasına konuşma, kimseye güvenme. Salı günü bir sorun çıkartabilirler bak. Tuzağa düşürebilirsin ve kimsenin gazına gelme. Salı günü tekrar görüyorum bak, ilişkilerde bak, ilişki de görüyorum arkadaşlar. Bak kaçamazlık var. Sorumsuzluk, kaçamazlık, yalanı var. Salı günü. Para konusunda bir görüşme var, bir anlaşma yapıyorsun bak. Para konusunda nereden çıktı? Bu ilişkide çıkacaktı para konusunda. Para konusunda bir görüşmen var. Bir bankada görüşme olabilir. Salı günü başka bir yerden bak bir şeyle görüşüyorsun, anlaşma yapıyorsun. Evet, şimdi bakalım çarşamba günü. Yengeç Burcu çarşamba günü senin için nasıl bir gün? Evet, pazartesi günü arkadaşlar biraz ağır bir gün görünüyor. Önemli bir şey yapmayı dinleyin. Dediğim gibi sakin, sakinizi koruyun, bir kararlar vermeyin bak.
Çarşamba günü bakalım nasıl bir gün, sağlık, işler, ilişki, para. Çarşamba. Evet, sağlık konusunda bir değişimler görüyorum. Bak kader çarkı bak çıkıyor. İyi yönde değişimler. İşlerde bak iş, çarşamba günü de iş güzel. Güzel işlerinize iş rast gidiyor görüyorum. Kupa onlusu ne demek? Bir şey mutlusun, mutlu bir haber mi alıyorsun? Bir sonuçlar ulaşıyorsunuz. Kupa onlu. Evet, ayrıca kolektif içerisinde sıcak bir atmosfer. Nereden çalışıyorsunuz? Çalışın. Sıcak bir atmosfer görüyorum. Fena değil. Çarşamba günü sizin için bak şanslı bir gün. Ve ilişki konusuna bak. Tılsım. Aslında çarşamba günü de ilişki konusuna burada bir mesajlaşma görüyorum. Partnerinize daha bazı konularda daha ciddi adımlar atıyorsunuz. Daha ciddi konuşmalar. Birbirinize daha ciddi bakmaları. Ciddi kabul etmeli. Para konusunda kupa kralı. Evet, burada kupa kralı. Ne demek? Biraz duygusal olarak. Ne demek? Canlı bir şey istediyse gidiyorsun, alıyorsun. Biraz dediğim gibi duygusal olarak para yönettiğini gösterir. Canı istediğin gibi davranıyorsun. Evet arkadaşlar, böyle bir durum. Bak size güzel bir, bak en güzel gün sizin için çarşamba günü görüyorum. Hep sağlık konu, bak bir değişime girdiniz. Bak bir tam enerjiniz değişince tamamen her şeyiniz değişiyor. Enerji bak ne kadar insan enerji önemli arkadaşlar. Bak enerjiniz, psikolojiniz bak iyi değilsen hem ilişki konusuna bak eskileri getiriyorsun, aklına getiriyorsun, konuşuyorsunuz. Bunu bak kendinize bak dolduruşa getiriyorsunuz. Ve hep bundan dolayı hep işleriniz hem de özel hayatınıza bunun bak etkileniyorsunuz. Bunun için enerjinizi yüksek tutacaksınız arkadaşlar. Bak kader çarkı, enerjiniz değiştikçe her şey değişiyor. İşleriniz ve ilişki durumunuz, genel hayatınız, rutin hayatınızda da değişiyor burada. Önemli bir etkisi var çünkü duygusal bir insansınız. Bak Yengeç burcu. Demek ki birazcık duygulara göre biraz genelinde sen de etkileniyorsun. Bütün durum bak senin duygulara göre biraz da işler de öyle yürüyor bak. Hem işin hem özel hayatının bu duygusal süreci etkiliyor seni. Evet arkadaşlar, açılımı sonlanmaz erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.